Arkadaşlar selamlar. Sizlere bugün yeni sıfır motor aldığımızda yapmamız gereken, yani sıfır motor alırken neler yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, bununla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi ben Forza'yı sıfır aldım. Buradan yola çıkaraktan size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Forza'yı alacağınız zaman ilk önce gidiyorsunuz, buluyorsunuz, motorunuzu buldunuz. Bulduktan sonra motoru bayiye gidip parasını ödüyorsunuz. Bayiye gittikten sonra tabii kara borsadan aldım. X bir bayiye gittim. X bir bayiye parasını ödedim. Sonra parasını ödedikten sonra sizin yapmanız gereken şeyler faturayı adınıza kesiyorlar. Parasını ödedikten sonra motoru beklemek. Motor geldikten sonra size bayinin faturalarla beraber size verecekleri evraklar, işte kitapçık, parasını ödedikten sonra motor çıkıyor. Motorun faturası kesiliyor. Fatura kesildikten sonra hemen sonra motora sigorta kestirmeniz gerekiyor. Sigorta kestirdikten sonra ise arkadaşlar direkt plaka tescil evrağı veriyorlar bir tane. Plaka tescil evrağını da aldıktan sonra plakayı çıkartmak için şoför odasına gitmeniz gerekiyor. Ben hani çıkıp da gidip kendiniz çıkarmanızı önermem. Benim gittiğim bayide arkadaşlar kendileri halletmiş, getirmişlerdi.